Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Uzun süredir video çekemedim. Ara ara geldim, başka derelere gittim, keşif yaptım. Uzun süre video çekememiştim. Şimdi tekrar birlikteyiz. Geldim sahaya. Bu şekilde eski çalıştığım yerlere yine ta o arkaya kadar kepçeyle biri girmiş. Buradan malzemeyi alıyor. Büyük ihtimalle götürüyor, bir yerde eliyor. Buraları falan hep talan etmiş. Ama ben yine de buralardan çalışmaya devam ediyorum. Şöyle bir adet pan, pan yaptım. Küçük bir parça. Görünüyor mu? Şöyle odaklamaya çalışalım. Evet. Gördüğünüz gibi bir adet parça çıktı. Sular da az akıyor. Belki bugün sürekli pan yaparım. Şu bölgeleri bir temizleyeyim bakayım. Ne çıkacak? Kirli malzeme. Devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi el pompasıyla çektiriyorum. Burada bazı soran arkadaşlar oluyor. Şöyle bir boru var. Ucunda civata var. Civatanın ucunda da bir tane havuzda yüzülen süngerler var. Yüzmeyi bilmeyenler tutunuyor. Ondan montalıyorum. Hatta şöyle göstereyim. Görünüyordur. Bu şekilde buradan bu yumuşadıkça sıkıyoruz. Bu da önüne elek. Hem de açı vermesi için yamulttuk. Bu şekilde basit bir şey. İsteyen her boyda yapabilir. Çekiyorsunuz, malzeme içine alıyor. Birkaç arkadaş sordu anlatır mısın diye. Bu şekilde yani basit. Şu plastik boru. Bu da ellilik pimaş. O arada onu da anlatmış olalım. Tişörtümüzü de değiştik, beyaz kirlenmesin diye. Şimdi çalışmaya başlayalım. Tabii ben biraz doldurdum. Bayağı dolmuş zaten, ben doldurmuştum. Şimdi bunun bir panlamasını yapayım. Çünkü bayağı sürer bu. Kilo olduğu için bunu bir iyice öğütmem lazım. Ondan sonra çıktı mı çıkmadı mı göreceğiz. Çıksa da çıkmasa da videoya koyacağım. Ama bu kadar malzemeden bir iki parça da olsa çıkması lazım. Çünkü orası veren bir bölge. Videoyu da çünkü hafızam dolu, fazla uzun yap yapamıyorum. Bu seferlik bakacağız. Şimdi şurada panlamasını yapalım. Birazdan bakacağız. Evet arkadaşlar, ben malzemeyi biraz incelttim. Şöyle bir yakın çekim panlamasını yapalım.
Süre olmasın diye ben biraz incelttim. Çünkü uzun sürüyor bayağı. Kuvars. Bu şekilde panlamayı zaten her seferinde gösteriyorum. Bugün biraz da geç geldim. Olsun. Aslında arkaya gidip savak kuracaktım ama geçen çalıştığım yerlere. Geç geldiğim için bu sefer de panla çalışayım dedim. Olmadı şuraya belki küçükten kurarım. Pan yapacağım malzemeyi savaktan geçirebilirim belki. Evet, bu sefer çıkmadı. Yani her panda çıkacak diye bir şey yok. Bu sefer nasibimiz yokmuş. Döktük gördüğünüz gibi. Bakalım, çalışmaya devam. Şimdi biraz test için savak kurdum bir yerden. Malzeme aldım bir kova, onu geçiriyorum ama su çok yavaş. Hatta öbür savağa bağlamadım bile. Boğuluyor. Bayağı bir yavaşlamış su. Elle müdahale edeceğiz artık. Bir kova geçireyim, bir bakayım sonuca. Değerse aklımda bulunur bir dahaki sefere sular hızlandığında. Çok yetersiz. Panla çalışmaya devam. Bu kovayı bitireyim. Panla artık ne çıkarsa bakacağız. Elle biraz suyu hızlandırmaya çalışıyorum ama ve şurada bir küçük altın gördüm. Bakalım birazdan sonuca. Evet arkadaşlar, şimdi savaktan bir şey çıkmadı. Şimdi her zamanki çalıştığım çukura geldim. Burada panlama yapıyorum. Ufak ufak veriyor artık.
Bugün pandan başka bir şey yapamayacağız. Sular çok yavaş akıyor. Artık sular hızlanmasını bekleyeceğiz savak kurmak için. Motorlu savak olur aslında da. O da oran az olduğu için şey yapmak istemiyorum. Boşuna onu çalıştırmak istemedim. Böyle keyfini yapacağız artık. Ne yapalım? Az da olsa. Şimdi şunu bir eleyeyim. Ondan sonra panlamasını yaparken açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi malzemenin panlamasını yapıyorum. Ondan sonra bakalım duruma göre. Buraya böyle kurdum tezgahı. Bugünlük de böyle oldu. Yarın da keşif yapacağım başka dereye. Bakalım artık. Evet, bir parça gördüm. Şuradan temiz su koyayım. Kovaya burada su getirdim. Oradan temiz su koyuyorum. Çünkü çok bulanık. Şurada kovada temiz suyumuz var. Bakalım şöyle parçalar. Bir tane gördüm. Bu güzelmiş be. Ne biri ne ikisi. iki, dört, altı, sekiz, on. Sayısını sayamadım. Görünüyor değil mi? Evet. Çok güzel. Bakalım devamında kesmezse oraya ben biraz pandan gireyim. Oran iyi. Şu köşeden almıştım. Şuraya olduğu yerden. Oraya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Panlama yapmaya devam ediyorum. Ara ara yaptım. Şuralardan aldım. Çıktı. Şimdi şu arka taraftan aldım bakalım. Panlamasını yapalım. Ben biraz panlamayı hızlı yapıyorum. Elim alışık olduğu için. Yani ilk başta çökertmeyi güzel yaptıktan sonra altın dibe çöküyor, kaçamıyor.
Buranın suyu da şuradan alalım. Bulanık. Şimdi bakalım öbür tarafta var mıymış. Orada da veriyordu da. Yeniden bir test yapayım dedim. Görünürde yok. Demek ki bu tarafa çalışacağız. Evet, evet arkadaşlar, şimdi bir daha panlama yapıyorum. Yani bugün komple panlama yapacağım. Artık saat kaça kadar olursa olsun. Çünkü buralarda ufak ufak veriyor. Yani böyle yarıya kadar panlayıp ondan sonra videoyu açıyorum. Çünkü süre çok dolu. Çok uzun sürüyor. Her panda bir, iki, üç, iki, üç parça çıkıyor küçük de olsa. Bazen beş altı parça. Bazen sekiz on parça da çıktı olabiliyor. <clears throat> Küçük de olsa. Arada bir tabi biraz iri de çıkabiliyor. O da şansı artık. Sona doğru geldikçe yavaşlıyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi şuradan temiz suyumuzdan alalım yine. <clears throat> Şöyle bakalım. Temiz suyumuzu çektik. Hep beraber alalım şu tarafa doğru. Evet, mikron var. altı yedi tane. Görünüyor mu? Üstte. Mikron. Burada da çayımızı demliyoruz. Kapağımızı kaybettik. Ama demliğimiz hala devam. Panlamaya devam. Evet arkadaşlar, şimdi şu küreğin olduğu yerden bir pan aldım. Güzel birkaç parça çıktı. Şöyle açalım. Evet. Şu taş, küçük taşın arkasında bu taraftaki küçükler. Şöyle toplayayım hatta.
Evet, hep böyle çıksa güzel olacak. Bir daha odaklasın. Odaklamıyor. <clears throat> Yani orası güzel. Oradan biraz çalışayım bakayım nasıl çıkacak. Birazdan çayımızı da içelim. Devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, panlamaya devam ediyoruz. Çay molası verdim. Gördüğünüz gibi havada karardı. Işığımızı yaktık. Çok güzel ay ışığı da var. Hava da güzel. Sivrisinekler de rahat bırakırsa hiçbir sorun yok. Bakalım, şurada biraz derine indim. Biraz çıksa da çıkmasa da ineceğim, bakacağım. Şuranın dibine. Bakalım artık. Şöyle şuradan temiz su alalım yine. Evet, gördüm orada bir parçayı hemen. Uuu. üç dört parça çıktı. Görüyorum arkadaşlar. Şöyle bir çekmeye çalışayım. Görünüyor mu bilemiyorum. <clears throat> Evet, şu üsttekiler zaten. Orada biraz el pompasıyla çalışayım bakayım. Şuraya, şu dibe gördüğünüz gibi gidiyorum aşağı doğru. Belki nabit falan buluruz. Evet, panlama yapmaya devam ediyoruz. Arada küçüklü büyüklü parçalar buluyorum. Çok büyük değil tabi de. Orta boy diyeyim. Mikrondan biraz büyük. Şimdi şu arka tarafta bir yerde işte bir tane güzel parça çıktı. Oradan yeniden pan aldım. Bakalım. Yeni bir çalışma noktası.
Şimdi temiz suyumuzdan alalım. Bakalım altın var mı yok mu? Mikron var iki tane. Belki görünmez ama şöyle bir tutayım. İki tane mikron çıktı bu sefer. Evet arkadaşlar, çalışmamız bitti. Çıkan sonuç çok bir şey yok. Zaten bugün öyle keyfine panlama çalışması yaptım. Şöyle biraz odaklarsa bekleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi sonuç burada. Hmm, toplamaya çalışıyorum ama panın köşesi biraz oluklu olduğu için yani çok bir şey yok. Öyle pan, pan ile bu kadar çıktı. Savaklı olursa bunun beş altı katı çıkıyor tabi. Sular az aktığı için keyfimi almış oldum. Herkese bol sarılar, rastgele iyi günler dilerim.